Dik. Ee, önce burada göstereyim, sonra e, omuz hareketini gördükten sonra yandan yapıyor olacağım. Ellerinizi T şeklinde yanlara doğru açıyorsunuz. Hareketi bölerek yapacağız. Daha önce yaptık, katılanlar hatırlayacak testere hareketi. Nefesimi burada alıyorum. Verirken sağa doğru kollarımla değil sırtımla dönebildiğim kadar döndüm. Sol elimle sağ ayak bileğime doğru dış kenarına doğru uzandım. Ortaya doğru tekrar yükseliyorum. Nefes alıyorum. Sırtımı çevirdim. Sağ elimle sol ayağımın dışına doğru uzanıyorum. Evet. Tekrar. Nefes alıyorum ortaya. Nefes veriyorum, dışarıya çevirdim iyice. Ve sonra sol elimle uzanıp sağ ayağımın dış kenarını yakalamaya çalışıyorum. Hem arkadaki esnemeyi bulacaksınız hem yan bedendeki uzamayı. Nefes ortaya, sola, sağ elle ileriye uzuyorum. Nefes ortaya, hareketi böldüm. Sağa döndüm, ileriye doğru uzandım. Karnım hep içeride. Nefes ortaya, sol ve ileriye doğru uzan. Nefes ortaya, sağ, ileriye doğru uzan. Kollar hep açık. Nefes ortaya, sol, ileriye doğru uzan. Son kez sağ ve sol yapacağız. Nefes ortaya, sol, nefes ortaya, sağ, ortaya döndüm ve kollarımı bir nefes gevşetiyorum. Boynumu bir nefes gevşetiyorum. Şimdi birazcık yaylanarak yapmaya çalışacağım. Dans gibi olacak. Şöyle sürekli ileriye geriye gidiyormuşum gibi. Ama e, hareketi yine bölüyorsunuz. Yani ortayı her seferinde, burayı her seferinde gösteriyorsunuz. Nefes aldım, döndüm ve hop uzandım. Ortaya geldim. Nefes aldım ve uzandım. Ortaya dön, uzan. Ortaya dön, uzan. Biraz yaylanarak göreyim. Ortayı her seferinde gösteriyorsunuz. Evet. Nefes alıp vermeye devam. Dizleri bükmek yok. İyice yaylanıyorum ileriye doğru. Ayağımın dış kenarından tutacağım. Orta, dön, uzan. Sağ sola değil. Hep ortayı gösteriyorsunuz. Evet. Orta, dön, uzan. Son iki, sağ, uzan. Son iki, sol, uzan. Son kez sağ, son kez sol. Rahat bırakabiliriz. Gevşetin. Boynunuzu, omuzlarınızı bir rahat bırakın.
Ayak tabanlarınızı yere basın. Ayak parmaklarınızı kendinize çekebilirsiniz böyle frenlemek için. Olmuyorsa ayaklarınız yerde kalsın. Sırtınızı dolduruyorsunuz. Kalçayı birazcık içeriye doğru kıvırmaya çalışın. Beliniz şöyle hafifçe yere gelsin. Karnımı içeriye çekebildiğim kadar çekiyorum ve ellerim dizlerin üzerinde. Sırtımı doldurdum. Ağırlığı geriye verdim. Boynumu yumuşatıyorum. Nefesimi alıyorum. Ellerimi bırakacağım. beş, dört, üç, iki, bir. Tekrar tutuyorum. Bir nefes dinlendim. Karnımı hala kapalı tutuyorum. Boynumu yumuşat, yumuşattım. Nefes alıyorum ve ağırlığım geride. Elleri bıraktım. beş, dört, üç, iki, bir. Tekrar tutuyorum, dinleniyorum. Belim rahat, boynum rahat. Nefes alıyorum ve tekrar beş, dört, üç, iki, bir. Ellerimi koydum, dinleniyorum. Hala ağırlığım geride, sırtım kambur. Nefes alıyorum. Karnımı içeriye çektim. beş, dört, üç, iki, bir. Son kez ellerimi koyup dinleniyorum. Belim, boynum rahat. Son bir nefes aldım ve son kez ağırlığımı iyice geriye veriyorum. beş, ellerimi bıraktım. dört, üç, iki, bir. Öne doğru verdim ağırlığımı. Ayaklarımı şöyle çapraz yapıyorum. Ellerimi yumruk yapıp bastım. Kalçayı bir nefes yükselttim ve bacaklarımı uzatıp rahat bırakıyorum. Birazcık nefeslenin. Ayak tabanlarımı yine bastım. Karnımı iyice içeriye doğru çekiyorum. Ve bu sefer bacaklarımın ön kısmına, üst kısmına paralel şekilde kollarımı yukarıya doğru uzattım. Karnımı biraz daha içeriye doğru çekiyorum. Bacağımla hareket ediyor olacağım. Uzatabildiğim kadar uzattım ve kollarıma paralel hale getirdim. Karnımı sıkı tutuyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Dizlerimi bir nefes tutabilirim. Bacağımı yere yerleştirdim ve hemen diğerini yükseltiyorum. Karnım sıkı, paraleldeyim. Nefes al. beş, dört, üç, iki, bir. Dizleri tut. Bir nefes dinlen, nefes al. Sağa yükselt. Paraleldeyim. beş, dört, üç, iki, bir. Bacak değiştiriyorum ve diğeri. Parmak ucum yukarıya, karnım sıkı. beş, dört, üç, iki, bir. Öne doğru ağırlığımı veriyorum. Boynumu bir nefes gevşetiyorum. Ee, dizi yükseltmekte zorlanıyorsanız bir önceki pozisyonda kalabilirsiniz. Şimdi birazcık daha seri halde bunu yapıyor olacağım. Nefesimi aldım, karnımı iyice içeriye doğru çektim. Ağırlığımı geriye doğru verdim.
Sağa yükselttim. Paralelliğimi yakaladım. Ee, öne bırakmadan bacaklarımı değiştireceğim sadece. beş, dört, üç, iki, bir koydum ve diğeri. beş, dört, üç, iki, bir koydum ve diğeri. beş, dört, üç, iki, bir koydum, diğeri. beş, dört, üç, iki, bir koydum ve ikisini birden yükseltmeye çalışıyorum. Zorlanan burada kalsın, ellerini de buraya alabilir. İyi hisseden ikisini yükseltmeye çalışıyor. Karnımı sıkıyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça gevşetiyorum. Ve boynumu, omuzlarımı rahat bıraktım. Pilates'in en en önemli hareketlerinden birisi bu. Teaser. Kolay görünüyor olabilir ama çok e, fonksiyonel bir hareket. Şimdi direkt teaser'dan başlayacağım. Zorlanan şunu yapabilir. Ayaklarını koyup ağırlığını geriye verebilir. İyi hisseden dizlerini yükseltip ellerini yana alabilir. Daha iyi hisseden direkt teaser'ı yakalıyor. Yukarıya doğru paralel halde tutuyorum. Karnımı sıkı tutup dengemi buluyorum. Orada biraz vakit geçireceğim. Nefes alıyorum. Hangisi sizin için uygunsa onu yapın. Eğer teaser için ayakları uzattıysanız iyice point parmak yapın. Dizleri sıkı tutun. beş. Karnı sıkı tutun. dört. Harikasınız. üç. Nefes. iki. Son bir nefes ve dizleri büküp dinleniyorum. Çok iyi göründü. Nefeslenin. Ee, şimdi şöyle bir şey diyeceğiz. Bu biraz zor. Başlangıçta herkese zor gelebilir ama zamanla alışacaksınız. Geriye doğru yuvarlanacağım. Sırtımı kamburlaştırdım. Öne doğru gelirken tabanlarımı tam basıp hız alıp squat gibi yükselmeye çalışıyorum. Sonra hafifçe yükseldikten sonra tekrar kalçamı yere yerleştireceğim. beş nefes. dört, üç, iki, bir. Geriye yuvarlanıyorum. Öne bastım ve tekrar yükseleceğim ve geri iniyorum. Bir göreyim. Matınızın önünde olun. Geriye doğru açılır, açılmak daha rahat oluyor. Hemen geriye oturuyorsunuz. Harika. Devam edin lütfen. beş sayıyorsunuz. Çok hızlı beş değil tabii. Evet, evet, evet. Çok iyi görünüyor. Devam edin lütfen. Herkes kendi ritminde devam etsin. Öne geldiğinizde ayakları çok içeriye kapatmayın ya da dizleri toplamayın. Bacakların üstündeki gücü de hissetmeye çalışın biraz.
Sonuncuda ayakta kalıyorsunuz. Squat'tan ayağa yükselin. Ayakta buluşalım.